Merhaba, ismim Alp Köksal. Sosyal fayda ekseninde eğitim, dijital dönüşüm, teknoloji ve biraz da gelecek üzerine kafa yoran bir sivil toplum kuruluşu yöneticisiyim. Akademik kökenliyim, profesyonel hayatıma Boğaziçi Üniversitesi'nde başladım. Son 10 yıldır ise kar amacı gütmeyen uluslararası bir eğitim platformu olan, bir sosyal girişim olan Khan Akademi'nin Türkiye direktörlüğünü yürütüyorum. Sivil toplum kuruluşlarında farklı roller de üstleniyorum. Fakat hepsinin ortak noktası sosyal faydaya, fırsat eşitliğine ve eğitimde gelişime odaklanan misyonlara sahip olmaları. Benim derdim eğitim. Aslında hepimizin derdi eğitim. Çünkü hayatta ne derdimiz varsa çoğunun sebebi eğitim, daha doğrusu eğitimsizlik ya da eğitimdeki sorunlar. İnanıyorum ki 21. yüzyılın dünyamıza kazandırdığı yeni teknolojilerden en fazla fayda sağlayabilecek alanlardan biri eğitim. Teknolojinin hayatımızı hızla değiştirdiği bir çağda eğitimde dijital dönüşüm yeni kuşak liderler yaratacak ve bu dönüşümü doğru yerden yakalayan birey ve toplumların öne geçmek için önlerinde çok önemli bir fırsat var. Eğitim deyince genellikle okullar aklımıza geliyor. Sanki 12 ya da 16 seneyle sınırlı bir süreç gibi düşünüyoruz. Tartışılan konular ise çoğu zaman müfredat, içerik, sınavlar vesaire. Bence eğitime nasıl baktığımız, dijital dönüşümü nasıl tanımladığımız, teknolojiyi hayatımıza nasıl entegre ettiğimiz, hatta gelecekten ne beklediğimiz, bunların hepsi en az ne öğrettiğimiz kadar önemli. Yaptığımız sınavlardan çok daha önemli olduysa kesin. Yaşam bir öğrenme serüveni. Hepimizin birincil mesleği öğrenen olmak. O halde bu işi ne kadar iyi yapabilirsek hayatta o kadar başarılı ve mutlu olabiliriz. Stewart Brand 1980'lerde bilgi özgür olmak istiyor demişti. 2000'li yılların başlangıcıyla birlikte bilgi en azından geçmişe göre çok daha özgür hale geldi. Bu da beraberinde eğitim için çok büyük bir değişim potansiyeli getirdi. Yarışmalarda karşımıza çıkan, benim de çok hoşuma giden bir söz var. Telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum diyor yarışmacı. Bilgiye ulaşmanın en kolay yolu ne? Bir bilene sormak. Son derece anlamlı ve sadece yarışmalarda değil, hayatın her anında geçerli bir yaklaşım bu. Peki ya sorduğunuz kişi size yanlış cevap verirse ne oluyor? İşte o zaman kaybediyorsunuz. İnsanoğlu var olduğunda sadece deneyimlediği kadarını biliyordu. Sonra teknoloji gelişti ve bilgiyi paylaşmaya başladık. Yazıtlarla, duvar yazılarıyla, resimlerle, kitaplarla bilgiyi çevremize ve bizden sonraki kuşaklara aktarmaya başladık.
Bugün ise çok daha farklı bir dünyada yaşıyoruz. Her an paylaşıyor, belki de farkında bile olmadan birbirimizden bir şeyler öğreniyor, çevremize bir şeyler öğretiyoruz. Ne zaman ihtiyacımız olsa bilgiye ulaşmak için elimizi cep telefonumuza atıyoruz. Bilgiye ulaşma şeklimiz, bilgiyi depolama şeklimiz, bilgiyi aktarma şeklimiz değişiyor. Kısacası öğrenme şeklimiz değişiyor. Bugün en bilgili insan ihtiyacı olduğu anda güvenilir kaynaktan doğru bilgiye en hızlı şekilde ulaşmayı bilen insan. Haliyle eğitim değişiyor. Gelin bu konuyu hep beraber konuşalım.